Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nextplay Android T V kutusunu incelemeyeceğiz. Kutu açılımı yapacağız. İncelemesini daha sonra yaparız arkadaşlar. Çünkü ev müsait değil. Evet, şimdi olaya girelim bakalım. Şimdi desteklediği çözünürlük arkadaşlar dört K. Kumandada Hey Google özelliği var. Düğmesine bastığımız zaman e, kumandaya verdiğimiz direktifleri uygulayacaktır. Android T V, Android T V olmayan T V'leri Android yapmak için. Şimdi arkasındaki özelliklere bir bakalım arkadaşlar. Android T V, Hey Google, e, Chromecast, Google Play, Netflix, YouTube, Dersmart Go, Excel, Playbox, I P T V, Prime Video, Disney Plus. Burada bir şey daha var, okuyamadım. E, Mali G P U'su var içinde, ekran kartı var arkadaşlar. Bluetooth ve dört K desteği var arkadaşlar. Nextplay Android Box. Şimdi şuradan Bismillah deyip bir açalım bakalım ürünü. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten açtık. Bir kullanım kılavuzu çıkar, çıktı arkadaşlar. Ee, Nextplay. Şu kadarcık bir şey arkadaşlar. Kutu içeriğine bir yeniden bakalım ne var ne yok. <clears throat> Bir tane H D M I, H D M I kablosu var. Bir adet adaptör, iki tane pil, bir tane de kumanda çıkıyor arkadaşlar kutu içeriğinden. Kutu içeriği zengin. En azından pil de veriyorlar. O da güzel. Kutusunun garanti vesaire için atmıyoruz. Kumandası burada. Adaptör, kablo, pil, cihazın kendisi ve kullanım kılavuzu burada arkadaşlar. Şimdi adaptörünü bir açalım. Kendi adaptörlerini yapmışlar arkadaşlar. Kendi markaları bağlı. E, model numarası Y sıfır beş yirmi A iki nokta sıfır amper on wattlık bir adaptör arkadaşlar. Çıkışı da beş wattmış. Bunu da öğrenmiş olalım. Yani U S B'lerini açtık. Pil kumanda için büyük ihtimalle. H D M I kablosunu açmayacağım arkadaşlar. Bende açık bir tane kablo var. Bu yedek kalsın. Şöyle bir kablo arkadaşlar. Kumandasına geldik. Kumandasının fonksiyonlarını söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Açma kapama, ses kapama, yukarı aşağı sağ sol okey, geri, ana sayfa, Google, Hey Google tuşu, artı eksi ses açma kapama arkadaşlar. YouTube, Prime Video ve Google Play var arkadaşlar. Bende Prime Video var zaten, kullanıyorum. Şu anki mevcut televizyonda da o mevcut. Bu da Android olsun diye, daha akıllı olsun diye kullandığımız bir şey arkadaşlar. Piller kumanda için e, MasterTech marka piller var. Arkadaşlar piller e, şarj olmayan piller. Burada da dikkat şarj etmeyin yazıyor ona göre. Bunlar şarj edilmeyen piller, haberiniz olsun. Bittiği zaman atacaksınız, yeni pilleri alacaksınız. Kumandanın çalıştığını gösteren bir diğer o özellik şu arkadaşlar. Bastığımız zaman şurada kırmızı yanıyor zaten. Her tuşun bir şeyi var.
Şu ön tarafta bir I R L E D'imiz var. Kızılötesi L E D'imiz. Tamamdır. Kumanda çalışıyor. Ben bunu arkadaşlar yeniden usulden buraya ekliyorum. Hani ıslak el olur, yağlı el olur, dokunan olur diye. Yani çoluk, çoluk çocuğunuz varsa en azından hani şu kabın içinde biraz daha sağlam duruyor arkadaşlar. Böyle kalsın. Görmemişlik versiyon bir. <laughs> Ürünü şu kutusundan çıkartalım. Poşetinden daha doğrusu. Arkasını göstermeyeceğim arkadaşlar. Seri numarası, M A C adresleri falan var. Oradan, e, kayıt yapıp üç aylık mı ne? Bedava üç ay bedava Excel, Excel falan filan bedava veriyor arkadaşlar. Onların detaylarını videoya yazarım zaten. H D M I kablo şu an böyle deri şeyli ama metal. Yani metal diyorum, plastik. Her yeri plastik arkadaşlar. Şurada ledleri olsa gerek. Hafıza kartı girişi U S B iki, U S B bir yazıyor. Bu U S B üç sıfır, bunu U S B iki sıfır. Adaptör girişi, H D M I çıkışı, internet girişi. Şurada A V girişi arkadaşlar. Buraya bir şey daha bağlayıp, e, sarkıtabilirsiniz kumanda şey olarak. Onlar internette satılıyor arkadaşlar. yirmi otuz liralık bir şeyden son. E, onun içinden çıkması biraz ayıp olmuş. Keşke onu da ekleseler. He. Her şeyi eklemişsiniz. Onu da ekleseydiniz keşke. Neyse. Ya nasıl olsa görecektir her yere. Evet. Adaptörünü takıyoruz arkadaşlar. Evet. Adaptöründe herhangi bir led med yok. Taktığımız zaman körüyordur direkt. Şuradaki girişe taktığımız zaman şuradaki mavi ışığı yandı. Aktif, aktifim diye. Daha sonra H D M I çıkışında televizyona bağladığınız zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim üzere arkadaşlar arkasında M A C adresleri falan var, göstermeye gerek yok. Şu M A C adreslerini kapatıp seri numarasıyla M A C adresini kapatıp şöyle arkasını gönül dostlarımıza göstereyim. Arkası da böyle arkadaşlar. Altı daha doğrusu. Dediğim üzere incelemesini daha sonra yapacağız. Umarım faydalı da olur sizler için de. Çünkü ev müsait değil şu an. Gördüğünüz üzere şu an çalıştığını gösteren tek bir işaret şu arkadaşlar. Mavi bir led yanıp sönüyor. Next Play için. Evet, umarım kutu açılımında faydalı olmuştur. Bir sonraki video demeyeceğim de müsait olduğum bir zamanda arkadaşlar incelemesini yapacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz.